Hepimizin hayalidir bir dünya turuna çıkmak. Ama çoğumuz bu hayali çok pahalı ya da benim bütçem yetmez diye erteleyip duruyoruz. Bugün size az bütçeyle nasıl dünya turu yapabileceğinizi adım adım anlatacağım. Evet, doğru duydunuz. Hem cebinizi yormadan hem de dolu dolu deneyimler yaşayarak dünyayı gezmek mümkün. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak şu soruyu kendinize sorun. Dünya turu yapmak için gerçekten milyoner olmanız mı gerekiyor? Tabii ki hayır. Az bütçeyle seyahat etmek, lüksten vazgeçmek anlamına gelmez. Önemli olan paranızı doğru yerlerde harcamak. Çünkü seyahat bir otel odasında oturmak değil, yeni kültürler, manzaralar ve insanlarla tanışmaktır. Hadi şimdi işin en önemli kısmına, yani planlamaya gelelim. Elinizde ne kadar bütçe var ve bu bütçeyle ne kadar süre seyahat etmek istiyorsunuz? Diyelim ki elinizde üç bin dolar var. Avrupa'da birkaç hafta mı geçirirsiniz yoksa Güneydoğu Asya'da birkaç ay mı? İşte bunu belirlemek sizin elinizde. Hedef koyun. altı ayda on ülke gibi net bir plan hem motivasyonunuzu arttırır hem de harcamalarınızı kontrol altında tutar. Gelelim uçak biletlerine. Bilet fiyatları çoğu zaman gözümüzü korkutuyor, değil mi? Ama işin birkaç kolay yolu var. Tarihlerde esnek olun. Hafta içi uçuşları tercih edin. Skyscanner ve Google Flights gibi siteleri mutlaka kullanın. Bir de rotanızı parçalayın. Örneğin direkt Tokyo'ya uçmak yerine önce Bangkok'a uçup oradan daha ucuz bir bilet alabilirsiniz. Bunlar cebinizi büyük ölçüde rahatlatacaktır. Şimdi konaklama meselesine gelelim. Hem uygun fiyatlı hem de unutulmaz deneyimler yaşayabileceğiniz birkaç seçenek var. Hosteller. Bütçenizi zorlamadan harika insanlar tanıyabileceğiniz yerler. Couchsurfing. Evet, ücretsiz konaklama. Hem de yerel insanlarla tanışma fırsatı. Workaway ve gönüllü işler. Yani çalışarak hem ücretsiz konaklama hem de bedava yemek bulabilirsiniz. Bu yöntemlerle otel masraflarını dert etmeyi bırakabilirsiniz. Peki ya yemek? Seyahatin en keyifli yanı, seyahatin en keyifli yanı yerel lezzetleri tatmaktır. Bunun için sokak lezzetlerini keşfedin. Bir dolara harika yemekler bulabilirsiniz. Yerel marketlerden atıştırmalıklar alın. Hem ekonomik hem de lezzetli. Ve konakladığınız yerde mutfak varsa kendi yemeğinizi yapmayı unutmayın. Ulaşım masraflarını azaltmak için yapabilecekleriniz. Uzun mesafelerde otobüs ya da tren kullanın.
BlaBlaCar gibi araç paylaşım uygulamalarıyla ucuz ve keyifli yolculuklar yapabilirsiniz. Güvenli bölgelerde otostop yapmayı bile deneyebilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir seçenek. Seyahat ederken para kazanmak da mümkün. Freelance işler yaparak çalışmaya devam edebilirsiniz. Seyahat hikayelerinizi bir blog ya da YouTube kanalı üzerinden paylaşarak gelir elde edebilirsiniz. Ya da dil eğitimi vererek bütçenizi destekleyebilirsiniz. Arkadaşlar, dünya turu yapmak bir hayal değil, bir karardır. Cesaretle ilk adımı attığınızda gerisi gelir. Unutmayın, milyonlarca liralık bir bütçeye gerek yok. Az bütçeyle büyük maceralara atılmak tamamen sizin elinizde. Şimdi size bir soru. İlk olarak hangi ülkeye gitmek isterdiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için zil ikonuna tıklamayı unutmayın. Dünya sizin keşfetmenizi bekliyor. Haydi, başlayalım.